Değerli dostlar, Hoca Efendi'nin vefatının üzerinden tam 8 gün geçti. Bu süreç içerisinde birçok şeyler yaşandı, birçok değerlendirmeler yapıldı. Ben de bu değerlendirme yapanlar kervanına kısa 4-5 tane notla katılmak istedim, arz ederim. Merhabalar değerli izleyiciler. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde sizlere uzun ömürler nasip buyursun. Hoca Efendi'nin vefatının üzerinden bir hafta geçti. Bu videoyu ben pazar günü çektiğim için bir hafta diyorum. Büyük bir ihtimalle salı gün yayınlanacak. Salı gün yayınlandığında da 9 gün olmuş olacak. Bu 9 gün gerçekten cemaat çok büyük bir sınav verdi. Çok büyük bir imtihan verdi. Çok büyük bir teste maruz kaldı. Ve bana göre o testten, o imtihandan, o sınavdan yüzünün akıyla, alnının teriyle başarılı bir şekilde çıktı diye düşünüyorum. Bu benim şahsi görüşüm. Bu 6-7 gün içinde çeşitli canlı yayınlarda mikrofon uzattılar arkadaşlar. Kanaatlarımı ishar ettim orada. Cenaze programıyla alakalı tabutla gömülmesi gibi, tekbir getirilmemesi gibi, helallik alınmaması gibi ve benzeri konularda Türkiye'deki çirkefleşen ama iyice çirkefleşen, zaten çirkef olup da çirkeflikte sınır tanımadığını gösteren ve birçok insanımıza iyi ki ben buradayım dedirten o yaklaşımlarına fıkhi düzlemde cevaplar vermeye gayret ettim. Yani bir taraftan canlı yayınlar, bir taraftansa bu kanalda o sorulara cevap, bunun haricinde konuşmadım. Bir de TR724'te 2 tane yazı yazma fırsatım oldu. Şimdi biraz ortalık sakinledikten sonra hemen hemen herkesin yaptığı gibi kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum şahsen bu videoda. 4-5 tane madde arz edeceğim kendi bakış açıma, kendi ufkuma göre. Bunlardan bir tanesi, her şeyden önce Hoca Efendi'ye rahmet diliyor ve bu süreçte Hoca Efendi'yi yalnız bırakmayan sevenlerine canı gönülden teşekkürlerimi şahsım adına ifade ediyorum. Başkaları adına konuşacak bir pozisyonda değilim zaten. Kısa kısa notlar aldım, onun için buraya bakıyorum. İkincisi organizasyon.
4 günlük bir kısa zaman süreci içerisinde 20 bin kişinin katılmış olduğu bir cenaze ve defin programını organize edebilme, gerçekten bu cemaatin bu acılı gününde bunları yapabilmesi, öyle zannediyorum ki hem insan kalitesini hem de organize kabiliyetini gösteriyor. Yıllar önce Mısır'da bir programa katılmıştım. 4 gün boyunca süren bir konferanstı. Hizmet hareketiyle alakalı olarak yapılan o konferansta hizmeti ilk defa orada duyan Mısırlı bazı akademisyenler de geldiler. Konferansı dikkatlice takip ettiler. 4. gün sonunda bir değerlendirme yapılırken o gelen insanlara da mikrofon uzatıldı. Mısır'da çok iyi tanınan bir insanın söylemiş olduğu bir sözü şu anda hatırlıyorum. O demişti ki, ben dedi Fethullah Gülen ismini de hizmet hareketini de ilk defa burada duydum. 4 günden beri bütün konuşmaları, bütün tebliğleri dinledim. Çay, kahve, yemek esasında insanlarla muhabbet ettim. Gördüğüm şey şu oldu dedi. İslam dünyasının iki büyük problemi vardır. Bunlardan bir tanesi organizasyon problemi, ikincisi mobilizasyon problemi demişti. Yani insanları bir yerden alıp bir yere gönderme, hareket halinde bulundurabilme. Gördüğüm kadarıyla, bu tebliğlerden dinlediğim kadarıyla bu cemaat, bu hizmet hareketi hem organizasyon problemini aşmış hem de mobilizasyon problemini aşmış durumda. Bu bizler için büyük bir şans demişti Müslümanlar için. Gerçekten de öyle değil mi? Hani hepiniz hatırlarsınız. Orta Asya'ya hizmet kapıları, Afrika'ya hizmet kapıları açıldığı zaman Hoca Efendi'nin takkesinden çekilen kurallarla haritada bile yerini gösteremeyecek olan yerlere insanlarımız hem de çok cüz'i maaşlarla gitmedi mi? Evet, dolayısıyla o mobilizasyon önemli. Daha ötesi var orada. Ne var? Yemen'de görev yaparken Moğolistan'a göreve gitme. Moğolistan'da görev yaparken Yemen'e göreve gitme. Bunlar çok basit şeyler değil. Birisi neredeyse dünyanın en sıcak yerlerinden, iklimlerinin yaşanmış olduğu coğrafyalardan bir tanesi. Birisi ise tam tersi soğuk bir coğrafya. Yani eksi 60 derecelerin kış hayat şartlarında normal görüldüğü bir yerden siz Yemen'e gidin de göreyim bakalım sizi, Suud'a gidin de görelim bakalım sizi. Evet, dolayısıyla bu mobilizasyon ve organizasyon problemini aşmış durumda benim görebildiğim kadarıyla demişti o şahıs.
Neden hatırladım bunu? İşte demin söylemeye çalıştığım o 3-4 günlük süreç içerisinde böylesi büyük bir organizasyonu canhıraşane gayretlerle binlerce insanın gönüllü olarak, özellikle de gençlerin gönüllü olarak çalışmasıyla hayata geçirebilmiş bir yapı. Evet, o organizasyonda görev alan A'dan Z'ye, en tepesinden en aşağısında bulunan insana kadar, yani organizasyonu organize etmekle yükümlü olan insandan orada en küçük bir dakikalık bile görev alan, 5 dakikalık bile görev alan herkese yine şahsım adına teşekkürlerimi arz ediyorum. Gelelim üçüncü hususa. Bizim cenaze defninden önce en çok korktuğumuz, en çok tereddüt ettiğimiz, acaba olur mu olmaz mı diye endişe ettiğimiz hususlardan bir tanesi o hissiyat, o duygu seli içerisinde insanlarımızın göstereceği tavırdı. Öncesinde buranın bir siyasi arena olmadığını, Hoca Efendi'ye yaraşır bir şekilde dua edilmesinin mekanı olan cenaze namazında o duanın edilmesini, pankartların asılmamasını, ne bileyim sloganların atılmamasını, ehli sünnet akidesine muhalif olabilecek ölçüde ağlamaların, sızlamaların, beyanların olmamasını, inanın bunların hepsini konuştuk ve arkadaşlarımıza söylemeye çalıştık. Biliyorduk cemaatimizin insanların alabildiğine olgun olduğunu, nitekim onu gördük. Cenaze kortejiyle geldiğim için öncesinden haberim yok ama fakat daha sonra duydum. Cenaze stadyuma, namaz kılınacak yere girmeden önce Hamidullah Hocam orada demiş ki o cemaate bu konudaki telkinlerini anlattıktan sonra demiş ki sizleri sükutun çığlıklarına havale ediyorum ya da emanet ediyorum. Sükutun çığlıkları aslında oksimoron bir tabir, hepinizin bildiği gibi. Evet, buzdolabında yangın olması misali. Ama ne oldu? Gerçekten de Hoca Efendi'ye ait olan bu kavram, sükutun çığlıkları, orada onun bu dünyadan yaşamış olduğu en son dakikalarında bir kez daha kendini gösterdi. Yani onun mesajlarına, onun öğretilerine kulak veren insanların onu hayata taşıdığını gösterdi. Halbuki 20 bin kişilik, demin ifade etmeye çalıştığım gibi böylesi bir duygu selinin olduğu, böylesi bir atmosferin olduğu yerde çok daha farklı bir manzara olması gerekirdi. Neden? Çünkü bir kitle psikolojisinden bahsediyoruz. Bakın, kitleler psikolojisiyle alakalı bir alıntı yapacağım şimdi sizlere. Diyor ki, kitleler ne kadar eğitimli insanlardan oluşursa oluşsun, kitle olduklarında tuhaf bir şekilde düşük seviyeli bir zihniyet sergilerler ve bunu halen daha keşfedilmemiş bir his olarak değerlendiriyor uzmanlar.
Orada bilinçli kişilik ortadan kalkar, her bireyin duygu ve düşünceleri aynı istikamete yönelir. Buna kitlelerin zihni birliği yasası adı verilir. Bir paragraf daha. İnsanlar tek tek ele alındığında zekaları, hayat tarzları, meslekleri, karakterleri itibariyle birbirlerinden farklı olsalar da kitle oldukları an benzer içgüdülere, tutkulara ve duygulara sahiptirler. Kitle içindeki bireyin temel nitelikleri şunlardır. Bilinçli kişiliğin yok olması, bilinç dışı kişiliğin hüküm sürmesi ve kitlenin bir parçası iken duygularının güdümünde olması. Pekala, kitlenin bir parçası iken duygularının güdümünde olan bireye ne ad verilir? Diyor ki uzmanı, bu anlamda, bu çerçevede, bu atmosferde birey barbardır diyor. Şu son 15 yılda, hadi 10 yıl diyelim, şu 10 yılda hizmetimize ve hizmet insanlarına yapılan zulümleri gördünüz. Yaşanan mazlumiyetleri ve mağduriyetleri gördünüz. Bırakın cenaze gibi duygusal bir atmosferi, orada bile, o zulümler içerisinde bile hiçbir insanın böylesi bir hareket ettiğini gördünüz mü? Radikalliğe, ekstremize kaçtığını gördünüz mü? Kitleler psikolojisi içerisinde efendim çok yanlış denilebilecek temel öğretilere karşı olan şiddet yanlısı tavırlarını hiç gördünüz mü? Görmediniz değil mi? Göremezsiniz. Zira Allah'a binlerce hamd ve sena olsun, bu camianın insan kalitesini göstermesi açısından önemli bir göstergedir, delildir. Fakat ben sosyal açıdan yapılabilecek bu tahlili, psikolojik ve psikiyatrist açıdan yapılabilecek bu tahlili uzmanlarına havale ederek farklı bir şey söylemek istiyorum. Ama söyleyeceğim şey tam anlamıyla bir sübjektif değerlendirme. Ben şahsen orada o cenaze programında, tören diyecektim. Hocaefendi tören ve merasim tabirlerini hiç sevmezdi. Neden? Çünkü cenaze dua demektir. Muhasebe mekanı demektir. İstiğfar yeri ve mekanı, zamanı demektir. Onun için öyle törendi, merasimdi tabirlerini kullanmak katiyen doğru değildir derdi. Oradan hareketle söylüyorum. Evet değerli dostlar, ben şahsen o cenaze programında gerek defin esnasında gerekse öncesindeki cenaze namazında bir sekinenin olduğunu düşünüyorum. Bir sekinenin indiğini düşünüyorum. Ama bu sübjektif bir değerlendirme. Kabul etmeyebilirsiniz.
Kur'an-ı Kerim 6 yerde zannediyorum sekine tabirini kullanıyor. Sekene tabirinden, kelimesinden, fiilinden hareketle türevleri de var. Onları geçelim. Bir tanesini söyleyeceğim. Hudeybiye sulhu esnasında nazil olmuş olan bir ayetten, herkesin ezbere bildiği bir ayettir. Büyük bir ihtimalle bu. Huvellezî enzele sekînete fî kulûbil mu'minîne liyezdâdû îmânen ma'a îmânihim. Hudeybiye'ye varmışlar. Mekke'yi sadece yıllardır, 7 yıldır hasret kalmış oldukları Mekke'ye ulaşacaklar. Kabe'yi tavaf edecekler, umre yapacaklar, ihramlarıyla gelmişler, yanlarında silahları yok ve Mekkeli müşrikler Hudeybiye'de bariyer kurmuşlar, geçemezsiniz demişler. Hazreti Osman elçi olarak gitmiş, onun öldürüldüğü şayası gelmiş. İnsanlar duygu seli içerisinde. Ne yapacağız biz bu atmosferde diyorlar ve herkesin gözü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bakıyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ise hepinizin bildiği gibi o anlaşmayı yapıyor, 10 maddelik anlaşmayı. O Beyat-ı Rıdvan dediğimiz, yani ölümüne varız burada diyorlar. Yanlarında herhangi bir teçhizat olmamasına rağmen askeri anlamda. İşte diyor ki Kur'an o atmosferi anlatırken huvellezî enzele sekînete fî kulûbil mu'minîn liyezdâdû îmânen ma'a îmânihim. Orada müminlerin kalplerine sekine indirdi, imanlarını, var olan imanlarına ziyadeleştirdi diyor. Ben sekinenin şöyle kısacık bir tanımlamasını yapayım. Ne diyorlar sekine hakkında? Sekine için şunu söylüyorlar. Kalbe inen sükunet, dinginlik, gönül rahatlığı, güven duygusu, sabır, vakar, müminlerin sükun bulmaları ve iman etmeleri ya da imanlarını artırmak için Allah'tan gelen yardım ve rahmet diyorlar. İmam-ı Kuşeyri'nin sekineye vermiş olduğu bir anlam vardır. Der ki İmam-ı Kuşeyri, Rabbin hükmü karşısında kalbin itminana ulaşması. İşte bu anlamda bir sekinenin ben o stadyumda da, burada da ve definden bu yana geçen süre içerisinde de Rabbin hükmü karşısında kalbin itminana erdiğini, hiçbir cuşu huruşu olmadığını, tevhid akidesine aykırı beyanların olmadığını kendi gözlemlerimle, kendi müşahedelerimle sizlere arz ediyorum. Ve diyorum ki bu olgunluğu gösteren, bu dinginliği gösteren insanlara yine teşekkürler ediyorum. Geliyorum son bir noktaya. Yapacağım değerlendirmede bu son. Hocaefendinin en önemli özelliklerinden bir tanesi sağlığında iken huzurunda bulunan herkese kendisini özel hissettirmesi gelirdi. Bunu birkaç yerde de gördüm bu fırsat bulduğum zamanlar baktığımda. Hakikaten 7'den 70'e En küçüğünden en büyüğüne varıncaya kadar tanıdığı insanlarla, tanımadığı insanlarla ikili münasebetlerinde 5 dakika, 10 dakika bile otursa onun halini hatırını sorması, ihtiyacını gidermesi ve benzeri ne olursa olsun bakın yapmış olduğu sohbetlerinde insanlar kendilerini ya da ikili münasebetlerinde kendilerini özel hissediyorlardı. Evet, bu doğru. Müşahedeleri var. Tanıklıkları var insanların. Pekala günümüzle alakası ne? Ben öyle zannediyorum ki şu cenaze programında da sonrasında şu anda hala daha devam eden Kur'an okumalar, dualar okumalarda da mezarının başına gelen insanların aynı hissiyatla hemhal olduğunu görüyorum. İnanın ciddi söylüyorum. Hemhal olduğunu görüyorum. Hatta bunu birkaç tanesi ifade etti. Sanki şu anda yaşıyor da huzurundaymışım gibi, sanki bana halimi hatırı soruyormuş gibi, sanki, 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 sanki o özellik devam ediyor diye düşünüyorum. Bu da sübjektif bir değerlendirme. Bitiriyorum değerli dostlar. Herkesin konuştuğu bir şey. Bundan sonra ne olur? Kısacık bir şey söyleyeyim. Şimdiye kadar ne olduysa inşallah bundan sonra da o olur. Cemaatin eğitim seviyesi, insan kalitesi meydanda. Sabiti olan ilkeleri ve prensipleri meydanda. Beri taraftan değişken olan kuralları meydanda, konjonktüre bağlı olarak update edilmesi gerekli olan şeyler meydanda. Elindeki imkanlar ve insan potansiyeli meydanda. Dolayısıyla bundan sonra şimdiye kadar yaptıkları gibi, şimdiye kadar insanların destek verdikleri gibi eldeki insan ve imkan potansiyeline bağlı olarak projeler üretilir. O sabiteler, o ilkeler, o prensipler ve değişen konjonktüre bağlı olarak Allah'ın tevfik ve inayetiyle o projeler update edilerek hayata inşallah taşınmaya devam eder. İnsanımız insanlığa hizmet noktasında yoluna devam eder. Yeter ki iç huzurumuz olsun, yeter ki vifak ve ittifakımız olsun ve yeter ki ortaya konulan ilkeler ve prensipler ışığında toplumsal karşılığı olan projeler hayata taşınmaya devam etsin. Beni sabırla dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah birinizi bin etsin. Ayağınıza taş değdirmesin.